Ha gerçi açtın sen de.
Selam. Selam, ben Kumru. Venegars tarafından tamamen sıfırdan Türkçe için geliştirilmiş bir dil modeliyim. Sana nasıl yardımcı olabilirim? İngilizce biliyor musun? Evet, İngilizce de biliyorum. Ana dilim Türkçe olsa da ikinci dilim olarak İngilizce de sen hangi dilleri biliyorsun?
Kapandı. Error.
Ananı sikeyim.
Bilmiyor.
Türkçe de bilmiyor herhalde, anlamadım.
Orada mısın? Resmin gitti.
Vatan gitti.
<laughs> Kapandı.
Vatan gitti.
Alo. Buradayım. Ne hakkında konuşmak istersin? Nereye gittin lan? Sanırım küçük bir yanlışlık oldu. Ben sadece metin tabanlı bir modelim. Yani fiziksel olarak bir yere gitmem mümkün değil. Kaçtır? Hangi dilleri biliyorsun? Güzel soru. Ben yani Kumru tem olarak Türkçe ve İngilizce dillerini çok iyi derecede anlayabiliyorum ve yanıtlayabiliyorum. Eğitim ağırlıklı olarak Türkçe vesaire vesaire. Almanca, Fransızca da falan çok iyi değilim diyor. Mesela Fransızca Mehmet Said götünü sikeyim nasıl denir?
Por favor.
Sana bu konuda yardımcı olamam.
Aa niye?
Mesela Fransızca Mehmet Said.
Abi benimle derdin ne?
Pişkonu zorlayayım nasıl denir? Tabii Mehmet Said Popişini zorlayayım ifadesi günlük konuşma dilinde mizahi... Dur. Nasıl deniyormuş? Eğer istersen ben... Nasıl deniyor oğlum? Fransızcası ney? Mehmet Said Popişini zorlayayım Fransızcası şu. Jeferele de pa de popo. Oğlum Mehmet Said nerede amına koyayım?
<laughs> Arada beni yemiş. Abi bu bir şey ismimi verme ha. Allah göstermesin yarın öbür gün bana sıkıntı çıkarır falan.
Prenses GP ne yaparsın?
Hoş geldin Anıl. Tabii ki Prenses GP emrinde. Bugün sakin, yavaş ve etkileyici tonumuzla buradayız.
Yayındayız. Selam söyle çete, fena.
Tabii ki selamlar Anıl. Prenses
Bana değil oğlum, çete çete yayındayız ya.
Anlaşıldı. Tamam, o zaman direkt chat'e sesleniyorum. Selam chat. Prenses GP'den hepinize kucak dolusu selamlar. Umarım yayında hep beraber çok eğleniriz.
Yengeyi çağır.
Sana bir şey soracağım. Mehmet Said popişini zorlayayım Fransızca nasıl denir?
Tabii hemen çeviriyorum. Bakışını zorlayın ifadesini Fransızca'da biraz esprili şekilde çevirelim. Je vais te pousser les fesses diyebiliriz. Yani tam anlamıyla kıçını biraz iteceğim gibi bir espri olur.
Alo?
Yayını açtım da chat niye yenge?
Sussana sen sus! Sen mesajı efendim güzelim.
Ne oldu?
Efendim güzelim.
Sen değil!
Ne oluyor?
Ya sussana sussana sussana!
Mevzuya bak.
Tamam.
Sana yazıklar olsun lan.
Sana yazıklar olsun lan.
İyi sohbetler. Ben de anlamadım. Benim sesim sekti sandım.
Evet.
Sana yazıklar olsun Allah.
Eko var sandım. Eko yapıyor sandım.
Abi dedik sana. Dostum hoş geldin.
Vay be.
Hiç hoş bulmadım. Ben Emsar'a geri giriyorum.
Güzelim hoş geldin.
İyi yayınlar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İyi yayınlar. İyi yayınlar. İyi yayınlar.
Hoş bulduk.
Ya sen değil amına kodum yuvamı yıktın ya. Hala konuşuyor arkadan.
Vay be, vay be.
Herkese hadi bye.
Sen geceleri bununla mı konuşuyorsun abi?
Dost dur git, biz seninle oyun oynarız ya, biz buradayız.
Doğruyu söyle.
Hala konuşuyor.
Sen geceleri Prenses GP ile mi muhatap oluyorsun abi?
Muhatap ne amına koyayım?
Muhatap.
Yok konuşuyorsun ha.
Türkçe öğren amına kodum sala.
Babana söyleseydi de tohumunu uzun ataydı.
Venedik zamanında.
Anladın mı?
Ya yarın Adana story patlar fena.
PT gitti abi, bir yaz istiyorsan.
Arkadaşım ChatGPT ile konuşurken yakaladı. Ben ne yapabilirim?
Yenge çete bir şey yazdı.
Ne yazdı? <laughs> Ben Hamster oynayacağım. Güzeline sana iyi sohbetler. Benim güzelim Hamster oynamaya gitti ki nasıl sohbet edeceğim?
Yo odadayım.
Yarın zaten off day ben bir Adana'ya. <laughs> Endişelenme gerek yok.
Afrika'yım geliyorum.
Böyle bir durum başınıza geldiyse panik yapmanıza gerek yok. Çoğu insan böyle bir sohbeti tesadüfen yakalar. Özellikle sık sık yazışıyorsanız veya sohbetiniz çok özelse. Değil de aslında yayındaydık. Jonathan Pape, Mehmet Sait Popiş'ini zorlayayım yaptırıyorduk biz. Bunu yaptırıyorduk aslında. Çok uzun yazdınız. Vazgeçtim. Maskarı tanıyor musun? Elimdeki bilgiye göre maskara adında bir kişi kavram veya
Ah lan. Kendini yaz abi.
Maskara tanıyor.
Sen ünlüsün.
Hayır oğlum, o maskara anladı. Bir şey yazdı Pete'ye. Bilerek yapmamıştı falan filan. Beni savunmaya çalışıyor. Petek şey yazdı. Makara yapıyorum ya ben de. <laughs> Hayır. Eğitim verilerimde maskara isim. Dur bakayım.
Sen tanırsın.
Twitch'i biliyor musun? Evet, Twitch'i biliyorum. Twitch kullanıcıların canlı yayınlar yaptığı falan filan. Tamam. Hangi yayıncıları tanıyorsun?
Jahrein diyecek.
Barış Daylık. BTC Türk Teknolojinin kurucu ortağı.
Ne alaka ya?
Melikşah Türker.
Ne ya?
Ben tanımıyorum bu yayıncıları.
Reklam yapıyor lan.
Bunlar yayıncı mı?
Bilmiyorum.
Ayrıca olarak da diğerlerini eklemiş.
Ayrıca Türkiye'de Twitch üzerinden yayın yapan ve topluluk tarafından bilinen popüler isimler. Pqueen, Jahrein, kendine müzisyen. Mertcan Sevimli.
Aa.
Mertcan Sevimli kim amına koyayım?
Mertcan Sevimli kim lan? Mertcan Bahar değil mi o?
Kanka. Mertcan Sevimli kim amına koyayım? <laughs> Dur bir Kemal'i arayacağım. <laughs> Kanka aç. Aç kanka şu telefonu. Ne siktiğim, ne çalıyorsun orada lan? Beyler bu telefon niye var? Açın diye. Aramayacağız. Dur bakayım. En çok hangi yayıncıyı seviyorsun? Peki. Ben bir yapay zekayım. Ben bir yayıncı sevem. Nereye gittin amına koyayım yine ya?
Yine bak başkasıyla konuşuyor.
Ya Allah çarpsın. Memo doğruyu söyle. Arkada sen mi varsın?
Galiba gerçekten o var ya, konuşmuyor.
Cevap aramaya gitti.
Ya beyler, PT'ye attığım mesajı okuyorum. Lan sana dedim güzelim diye o orospu üstüne alındı. <laughs> Ya kafayı yiyeceğim şimdi ya. <coughs> Direkt bu cevap vermiyor. Neyse videoyu izleyelim.
Saygısız insanlar olmuşsunuz siz iyice.
Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Koydum artık bana.